5. haftanın açılış maçında Baf Ülkü Yurdu Üner Berkalp Stadında Çetinkaya'yı konuk ediyor. Serhan Şimşek, Engin Akkagün ve Hakan Gök hakem üçlüsü yönetiyor maçı. 4. hakem Mustafa Öztugay. 4 hafta sonunda puan olmayan Çetinkaya Baf Ülkü Yurdu karşısında galibiyet, puan ya da puanlarla tanışmak istiyor. İlk vuruş bu şekilde ekranlara geliyor Üner Berkalp Stadyumunda. Kötü bir başlangıç Çetinkaya'dan, gelişecek olan Ülkü Yurdu atağı var. Atak yönü sağ kanat. Ceza alana yapılan orta, penaltı noktası üzeri etkili bir kafa vuruşu. Asfaltla dışarıya gidiyor top. Ortaya yapan isim Yankı'ydı. Bir başka atak Ülkü Yurdu adına. Gözler maçın orta hakeminde, devam ediyor oyun. Uzak vuruş o noktada. Sonrasında devam ediyor pozisyon. Sonuç gelmiyor ev sahibi takım adına. İlk bölüm Ülkü Yurdu'nun baskı kurduğu anlar. İlk bölümde ev sahibi takım gol arıyor. Atak yönü yine sol kanat bu bölümde. Etkili geliyor ev sahibi takım. Yapılan orta, etkili bir kafa vuruşu, top filelere gidiyor. Dakikalar 22'yi gösteriyor. Kossi sahneye çıkan isim. Çok güzel bir kafa vuruşu Kossi'den. Ülkü Yurdu Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Kossi ve arkadaşlarının gol sevinci ekranlara geldi. Çetinkaya'nın eşitlik golü arıyor bu bölümde. Vuruş o noktada, sonuç gelmiyor konuk takım adına. Bir başka atak. Mustafa Şinses yaptı ortasını. Açılan top o noktada. Yapılan vuruş, kaleci dikkatli bir pozisyonda. Bir başka atak. Uzak mesafeden vuruş, kaleci yatıyor ve topun sahibi oluyor. Kaleci Gültekin kalesinde dikkatli. Ülkü Yurdu ikinci golü bulup rahatlamak istiyor. Atak yönü sağ kanat, Yankı yaptı vuruşunu. Kalecinin hatası. Top filelere gidiyor Yankı'nın golüyle. Dakikalar 40. Yankı'nın yaptığı vuruş, kaleci Ozan bu bölümde hatalı, bir bakıma da dikkatsizle topu filelerinde görüyor. Ülkü Yurdu 40. dakikada 2-0 öne geçiyor. 45 dakika tamamlandı. Kullanılan kale vuruşu o noktada. Çalan düdük Serhan Şimşek tarafından ilk yarı Ülkü Yurdu'nun 2-0 üstünlüğüyle tamamlanıyor. İkinci yarıya Çetinkaya'nın vuruşuyla başlanıyor. Kossi ve Yankı'nın golleriyle ilk devre 2-0 Ülkü Yurdu önde kapatıyor. Çetinkaya farkı bir indirme düşüncesi var. Hakan bıraktığı nokta, Mustafa kaldırdı topu. Kafa vuruşu noktada kaleci çıkıyor ve topun sahibi oluyor. Gültekin kalede bugün Ülkü Yurdu'nda kullanılan uzun bir degaj o noktada. Orta alan, kafalardan seken top. Çetinkaya bir kez daha gelecek. Atak yönü sol kanat. Çağdaş uzun oynadı ileriye doğru. Hareketlenen o noktada Çetinkaya takımı, kaleci düştü kalktı. Boşta kalan top o bölümde etkili geliyor Çetinkaya ve topu filelere gönderen isim bu bölümde Bonifa oluyor. İzliyoruz golü. Bonifa'nın golünü. Dakikalar 49. Bonifa'nın golüyle fark 1'e iniyor Üner Berkalp Stadında. Bonifa farkı 1'e indiren isim. Bir kez daha gelecek olan taraf Ülkü Yurdu takımı, bir kontra atak. Savunma arkasına iyi bir top. Kaleciyle karşı karşıya pozisyon. Yatarak müdahale. Penaltı beklentisi var ancak Serhan Şimşek oynayın diyor. Dakikalar 55. Penaltı beklentisi oynayan dedi Serhan Şimşek. Bir başka atak. Ceza alanı dışı sert bir vuruş o noktada sakla dışarıya gidiyor. Etkili bir vuruştu bu bölümde ancak sonuç gelmedi Ülkü Yurdu adına. Yapılan bir vuruş, kaleci dikkatli kalesinde, Gültekin topun sahibi oluyor.
Ülkü Yurdu 3. golü bulup rahatlamak istiyor. Atak yönü sol kanat yine Hasan Sedatgil. Hasan sol ayak içeriye gönderdiği top. Vuruş o noktada kaleci topun sahibi oluyor. Peş peşe pozisyonlar Ülkü Yurdu adına. Çetinkaya atağı, savunma dikkatli. Atak tazeleyecek bir kez daha konuk takım. Ancak savunma ayak koyuyor bu noktada. Hakan doldurduğu top içeriye doğru. Yine geliyor Çetinkaya takımı. Mustafa Aşınses açarıyor kendisine. Mustafa açtı topu boşa. Yaptığı vuruş çok kötü. Top da farklı şekilde dışarıya gidiyor. Kontra atak Ülkü Yurdu adına. Ağır hareketler var bu bölümde Ülkü Yurdu takımında. Gözler maçın orta hakeminde dediğim anda çalan son düdükle karşılaşma Ülkü Yurdu'nun 2-1'lik üstünlüğüyle tamamlanıyor.